Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Evet, bugün sizinle güzel bir etkinlik yapacağız. Yine malzemeleri koydum gözümüzün önüne. Ne yapacağız? Abajur yapacağız. Oyun oynarken mesela evcilik oynuyoruz değil mi? Başka bir şey olabilir. Odanızı süslemek isteyebilirsiniz. Ne yapalım dedik. Şöyle güzel elimizdeki malzemelerle bir abajur hazırlayalım dedik. Neleri kullanacağım? Gördüğünüz gibi yumurta kolisinden bir parça kopardım. Kenarını temizledim. Ondan sonra kapaklar buldum. Abajurumu dikeceğim çünkü buna, değil mi? Ayak olacak. Kamışı kullanacağım. Belki eva kullanırım dedim süslemek için. Böyle pırıl pırıl abajurum olur dedim. Parça dantellerim, kurdalelerim falan vardı. Şimdi gelin beraber süsleyelim sizinle birlikte. Önce ayakta durmasını sağlayacak şeyi bir keselim değil mi? Ne yapalım? Çok uzun olsun mu? Şöyle bir şey yapalım. Bir tane daha yapalım. Ondan bir tık uzun olsun. Hemen silikonla bunu yapıştıralım. Bir tanesi bu. Hemen silikonumu sıkıyorum buna. Ayakta durmasını sağlayalım. Bir tane de şöyle bir kutum vardı. Onu kullanalım. Süsünü kapatmayalım. Onu da şöyle köşesinden yapalım. Evet. Bu da sabitlensin. Bunlar kuruyana kadar biz süslememizi yapalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane pembe vardı. Onu kullanayım dedim. Şöyle bir iki noktasından şöyle ya da etrafında dolaşabiliriz. Silikonumu sıkacağım. Şöyle bir dantelim vardı eski, kullanmadım. Dikkatli yapıyorum bu arada, sıcak. Bakın gördünüz mü? Annenizin de böyle kenarda saklamıştır böyle küçücük bir parçası varsa alabilirsiniz. Şöyle makas yardımıyla da bastırabiliriz. Elimiz yanmasın. Evet. Bir tane abajurum hazır bile. Gördünüz mü? Gayet güzel oldu. Hatta buradaki birkaç fazlalığını kesebiliriz. Dantelimize uydurabiliriz bunu. Şuradan da kestik. Şuradan da az buçuk bir keselim. Ve bu hazır. Gördünüz mü? Gayet şık, kolay bir şey oldu. Hemen bunun da ortasına silikonu sıkıyorum. Hangisini kullanalım sizce? Şu çok uygun geldi bana. Bunu kullanalım. Hemen hop yerleştirdik. Birazcık böyle birkaç saniye şöyle beraber onunla tutalım. Sonra bırakalım kendi kendine yapışsın.
Evet. Bakın gayet şık bir abajurumuz oldu. Oyun oynarken kullanabiliriz. Masamıza süs olabilir, değil mi? Bakın bu kadar basit. Evet, şimdi bununkini yapalım. Onunkini de bakın isterseniz şöyle fazlalıklarımızı temizleyelim. İstediğimiz büyüklükte yapabiliriz. İstediğiniz şekillerde, boyutlarda olabilir. Şöyle birazcık yardımcı olalım ona. Şuraya biraz daha kuvvetlensin diye sıkıyorum. Biraz daha silikon koyalım buraya. Evet. Sen güzelce kuruyuver. Biz buradayız. Şimdi bunu da dedim ki şu mavi ile hareketli olur gibi geldi bana. Hemen birkaç noktadan buna da sıkalım. Bunun her tarafına sıkmayalım. Böyle nokta nokta silikon bırakalım. Sonra bunu da yapabiliriz. Mesela böyle kenarlarından yapabiliriz. Şimdi bunu yapayım. Bir tane daha bir şey göstereyim size. İlla bu tarz şeylerin olması şart değil. Bakın şurada bir tane kalem açmışım. O kalemin parçalarını kullanabiliriz. Evet. Bunu tutmadığımız için yıkılıyor. Tutmakta fayda var demek ki. Ara ara tutalım bunu ki güzel yapışsın. Evet. Bunu yapıştırdık. Şimdi piritle yapabiliriz. Ya da sıvı yapıştırıcıyla yapabiliriz. Kalem açacaklarımız vardı. Onları şöyle birkaç yere sıvı yapıştırıcımızı sıkıyorum, koydum. Ne yapıyorum bunu? Şimdi buradan açtığımız kalemlerin malzemelerini istediğim düzende yapıştırıyorum. Mesela hangi renk olsun? Mavinin tonları olabilir. Şurada sarı varmış.
Bir tane de yeşil koyalım. Sanırım tamam. Evet, bunu da yapışmasını bekleyelim şöyle birazcık. Gördünüz mü? Her türlü malzemeden yapabiliriz. Bunun da burasına silikon sıkalım. Ki abajurumuz güzelce yapışabilsin. Hop. Kafamızı kondurduk. Kontrol edelim şöyle. Evet, bu da hazır. Evet çocuklar, abajurlarımız hazır oldu. Gördünüz mü? Gayet güzel iki tane birbirinden farklı ve güzel abajurlarımız var. Bakın, yakından göstereyim bunu da, gayet şık. Bunu da yakından göstereyim, yavaş göstereyim. Daha yeni yapıştırdık, düşmesin. Bakın. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.